Ee, şu an e, Namık Kemal'in yaşadığı evin içerisindeyiz. Ozanımız sizlere bilgi verecek.
Evet. Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Kars Halk Ozanlarından Ayhan Şimşekoğlu. Burası Namık Kemal Toplum Merkezi. Burada aşıklar var. Burada Kars'ın manevi değerlerini yapan e, lakabıyla Çoban Heykeltıraş Metin Doğu Kartal kardeşimiz var. Kars'ın değerlerinin e, minyatürlerini yapan, burada şu tabloları yapan Mehmet Teker ressamımız var. Ve e, sol taraftaki odamız Aşık Murat Çobanoğlu Aşıkları Koruma Dernek binasıdır. E, şu anda içinde bulunduğumuz evde bin sekiz yüz elli yıllarında Namık Kemal'ın dedesi burada mutasaddıflık yaparken
Bu o, kısım çok önemlidir Ozanım. Tekrarlar mısın?
bin sekiz yüz elli yıllarında kırk ve elli yıllar arasında Namık Kemal'ın dedesi burada mutasaddıflık yaparken Namık Kemal bin sekiz yüz kırk Tekirdağ doğumludur. Namık Kemal'ın babası ve annesi rahmetlik olur. Halası Namık Kemal'a bakamaz, dedesinin yanına gönderir. O zaman şu bina Paşa Köşkü olarak. Arz edersen, ileri arz zahmet edersen şu binanın eski halini sana burada işva etmek babında sizi buraya.
Buyurun, buyurun, buyurun hocam.
Şu binanın önceki görünümü şu bina. Şu anda şu binanın içerisindeyiz.
Kaç yıl yaşamış Namık Kemal bu evde?
bin sekiz yüz kırk sekiz yılında buraya gelmiş.
Evet.
Burada üç yıl kalmış. bin sekiz yüz elli bir elli iki yıllarına mutakabül ederken tarih dedesinin buradan tayini çıkmış. Namık Kemal burada üç üç buçuk yıl kal-, kadar kalmış. Fakat şöyle bir şey olmuş. Şu Üçler Mahallesi'nde dere içinde Tevfik Bey konağının orada Aşık Bahri Laçin ustadımız varmış. Dedesi onun yanına vermiş. Demiş ki bu da aşıklık öğrensin, ozanlık. Bir altı ay kadar yanında kalmış. Altı aydan sonra Bahri Laçin ustad gelmiş, demiş ki ya bunun aşıklık sazla öğreneceği yok ama güzel şiir yazma ruhu var bu arkadaş çocukta. Demiş ki o zaman o şiir yazsın, size çalın söyleyin. Üç buçuk yıldan sonra dedesi buradan tayin olup giderken Namık Kemal da yetim bir çocuk götürmüşler. Bazıları diyor ki sürgün falan yemiş. Namık Kemal burada sürgün falan yememiş. Sadece bu vesileyle yetim kalmış, dedesi burada görev yaptığından dedesinin yanına gelmiş.
Görev vesilesiyle gelmiş buraya.
Üç buçuk yıl kadar burada kalmış, dedesinin tayini çıkıp giderken o da dedesiyle beraber gitmiş.
Büyük ihtimalle Lefkoşa'da Namık Kemal zindanda sürgünde ölmüş.
O zaman, o, o zaman oradan evet sürgünler görev çocukluk esnasında gelmiş.
Yani Kars'a görev e, esnasında babası, şey, dedesinin görev esnasında gelmiş.
Dedesinin görev esnasında o da babası annesi rahmetlik olduğundan dolayı sahipsiz kalmış, buraya gelmiş. Bu kadar Namık Kemal'in burada bir yaşantı süresi var. Bu şu bina Osmanlı binasıdır. Zaten Paşa Köşkü olduğundan belli.
Ozanım teşekkür ederim bilginiz için. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Bakın bir şey daha söylemek, eklemek istiyorum.
Buyurun.
bin dokuz yüz on dört yıllarında Alman müttefikiyle biz Rusya'ya savaş açtığımızda Almanlar bizim yanımızdan çekildiğinde Türkiye tek kalmıştı. Rusya bunun üzerine geldiği zaman Rusya bundan savaş tazminatı istemiş. Burada dört tane ilimizi savaş tazminatı olarak Rusya'ya vermişiz. Bu illerden biri Batum, biri Kars, biri Ardahan, birisi de Artvin. Topraklar kesilince savaş tazminatı olarak bu toprakları Rusya'ya teslim etmişiz. Osmanlı toprakları Erzurum sınırından kesmiş. Ondan sonra bin dokuz yüz on sekiz on dokuza bağlayan yıllarda Kars kendi Kafkas, Cenub-u Kafkas Cumhuriyeti'ni kurmuş, kendi para birimini basmış, asalet altına girmemiş ve Atatürk'le Halit Paşa, e, Kazım Karabekir buranın ordu komutanlığını yaparken de yine Batum'u alamamışlar ama bu üç ilimizin topraklarını Türk topraklar sınırına katmışlar.
Teşekkür ederim Ozanım bilginiz için. Sağ olun.
Oldu. Efendim başka bir arzunuz?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Oldu. Size de ben teşekkür ediyorum. Kars.